Ay sana yemek. Cüneyt, senin çok fazla e, kadın hayranın var biliyorsun değil mi?
Neredeler? <laughs>
Ya şurada var. Benim önümde bayağı var yani.
Hepsine selam. Bu da bir klişedir değil mi?
Benden selam söyleyin.
<laughs> Benden herkese selam. O sırada da kameraya bakmam lazım tabii şey olarak.
Evet bak şu kamera seni. <laughs> Öyle sokaklar.
Bizi alkışlarla yaşıyoruz. <laughs>
Siz olmasınız biz bir hiçiz.
Siz izleyicilerimiz, değerli izleyicilerimiz olmasa.
Ay bir daha ne sana ne bana kimse gelmeyecek. <laughs>
Ya bu televizyonun en zor şeyi gerçek olmak herhalde. Ben en çok orada zorlanıyorum. Ara sıra böyle bir kendimi yakalıyorum birisiyle söyleşi yaparken. Hani içimden gülmek geliyor, gülemiyorum.
Bak ben onu aştım.
<laughs> Sen açtın, kariyer yaptın sen bundan bir tane.
Ben açtım.
Ben de acaba bir ağlamayı mı denesem acaba?
Ben ben daha fazla dayanamadım ve patlatıyorum ben kahkahayı artık yani.
İşte ben biraz daha hani Ergenekon soruşturmasını konuşurken patlatamıyorum yani şeyde, evet.
Sen daha konuşurken gülemeyeceksin değil mi? Evet öyle bir şey. Peki sokaklarda falan böyle surat senin üzerine atlıyor mu kadına teyze? Ah oğlum ben seni çok beğeniyorum falan diye.
Yok ya, ben biraz daha soğuk gözüküyorum. O da iyi oluyor aslında. Hani bir de ben e, buradan söyleyeyim, bende astigmat var ve uzağı göremiyorum. Yani flu görüyorum. Göremediğim için de çok ne olduğunu da göremiyorum etrafımda.
Beni ne kadar görebiliyorsun şu an?
O da seni görüyorum.
Ha.
O da ama mesela hani gözlüksüz araba kullanamıyorum, televizyon seyredemiyorum, filmde altyazı okuyamıyorum falan. Hani o biraz daha şey oluyor, ya adama bak işte amma havalara girmiş bak bilmem ne, hiç bakmıyor, şey yapmıyor.
Ha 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 ha.
Ya görmüyorum. <laughs> Yani görmeyince böyle bir şey oluyor.
Görmeyince de ne olacak yani? Bak ne diyorlar, Cüneyt Özdemir'e sorun demişsiniz ancak sormak yerine sadece duygumu paylaşmak istedim. Elinize sağlık. Gerçekten ihtiyaç duyulan bir programda. Programda söylediğiniz vicdan ve iyilik inancınıza yüzde yüz katılıyorum. Size, ekibinize ve bireysel kahramanlara da sevgiler demiş Ayfer Doğan. Çok güzel mesajlar geliyor. Sen bir de dur bakayım.
Çok teşekkürler Sayın Ayfer Doğan. <laughs> Gerçekten teşekkürler. Ben arada konuşayım mı? Böyle boşluklar olmasın istersen.
Ay evet bazen oluyor.
Değil mi?
Sen hatta bana söylemişler. Ben kendimi kaybediyorum. Bazen çok şey geliyor.
Evet, ben hemen
Bir de sonuna kadar ee,
uzun yazmayalım. İşte o gözünü sevdiğimin Twitter'ı yüz kırk harfte.
okuyana kadar falan. Bazıları mesela işte benim gülmemden nefret edenler de yazıyorlar. Ondan sonra.
Ya bir de şu var, hani olumsuz düşünürsün, sevmezsin, beğenmezsin, yazarsın, edersin ama bir yandan da bir bu olumsuz düşünmeyi böyle bir alışkanlık haline getirip hani böyle mesela ben ben de kendimi yakalıyorum. Mesela yılandan korkarım, sevmem ama National Geographic'i açıyorum. Ama her zaman da seyretmiyorum. Hani yanlış anlama, o da bir klişedir ya, ne seyrediyorsun? National Geographic seyrediyorum.
Discovery Channel.
Discovery Channel. <laughs>
Hiç Türk televizyonu seyretmiyorum. <laughs> E,
Sırf Azerbaycan benim favorim.
e,
Ve böyle hep izliyorsundur hani şey, öyle bir şey oluyor.
Hı hı.
Şimdi mesela kahkahandan rahatsız, seyretme ya, o kadar kolay ki yani bundan kurtulmak, kaçmak, şey yapmak. Ama sen niye şimdi buna fırça atarsın?
Bir alternatif değil mi?
Bu kahkahan şey.
Ne bileyim ben işte yani.
Bir de bak bu da çok güzel bir televizyon klişesidir. Ee, sunucuyla ittifak. <laughs> Böyle pohpohlama programları görüyorum ben. Şimdi isim vermeyeyim ama yani gelen konuğa ve konuktan da o programı sunan kişiye sonsuz iltifatlar ve dünyanın en önemli ve kralı gelmiş gibi bir yaklaşım hani.
Bir, aynen o şekilde.
Dehşetle izliyorum ben bunları. Ama isim vermiyorum bak.
<laughs> Sakın verme.
Twitter'da verir miyim? Veririm. <laughs>
<laughs> Ay ne olur ben de çok istiyorum. Bu akşam daha da bir bu kadar lütfen bana bir el ver.
El vereceğiz sana, tutacağız elinden.
<laughs> Sizin hatırladığınız bir kamera arkası görüntüler var böyle komik.
Olur.
Bir onları seyredelim mi?
Tabii. Şuradan geleceğim ben, tamam mı? Buradan yürüyeceğim bak. Şu, şöyle yürüyeceğim ben. Bir zamanlar kırmızı ışıkta beklerken, hadi be saçma. bin dokuz yüz ellili yıllarda ne yazık ki yanlış yaptım orada.
What are these? What are these? This one.
This one. Ha?
Dereotu ya.
Dereotu. Dereotu. Bir e, e, İngilizce yazıyor, bir şey olmaz. Türkiye'yi sarsan, daha doğrusu Almanya'da yaşanan ancak Türkiye'yi etkisi... Abicim ne yapıyorsun usta? Ama boş ver kediyi. Oldu mu? Yakalayıveri, yakalayıveri. Bir kez daha. Yoruldu. Wow. Şimdi karşınıza kellerle ilgili bir dosyamız var. Kel deyip öyle hemen kel dediğimiz için. Şimdi karşınıza kellikle ilgili bir... Kel de demeyelim ya. beş N bir K'ya şimdi saçsız vatandaşlarımızla ilgili bir... <laughs> Şu anda sunacağımız habere tam olarak ne diyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Saçsız vatandaşlarım diyecek. Şu anda sunacağım haberi tam... Şu anda sunacağım haberi anons ederken sizde ne diyeceğim? Şu anda sunacağım haberde şu anda...
Süperdi ya. Neler oluyor değil mi o kamera arkasında?
Çok şey oluyor evet, kamera arkası. Çok korkarım ben. O yüzden yani eskiden daha tecrübesizdik ama kamera açık olduğu zaman ve mikrofonlar takılıyken eyvah derim yani o görüntüler.
Ben hiç ya...
En son Ercan Saatçi'nin başına gelen mesela iki yıl önceki olay tamamen aslında televizyon e, literatüründe asla yayınlanmayacak.
Ya.
Montajda kesilmiş atılmış bir şey bir anda önüne çıkıyor.
Aynen.
Hatta bizim şöyle bir şey olmuştu.
Öne...
otuz ikinci günü yayınlarken bin dokuz yüz doksan altı yılındaydı ya da daha öncesinde Fransa'dan yayın yapıyor Show T V. Ee, biz de canlı yayını İstanbul'da yapıyoruz. Reklam arasında e, reklama girdiğimiz zaman reklam giriyor ve biz konuşuyoruz.
Avrupa'dan telefonlar gelmeye başladı. Bir an çünkü bayağı bir dedikodu yapıyorduk. Hani bu konuk iyidir, şu konuk nasıl bilmem ne. Meğerse o yayını bütün Avrupa <laughs> seyrediyormuş o sırada.
Yalan söylüyorsun.
Büyük skandaldı bizim için.
Ay.
Ondan sonra hemen mikrofonları, şeyin ışıkları kapatın, herkes sessiz bir şekilde.
<laughs> Çok oluyor öyle şey. Mehmet Ali Erbil'in başına gelmişti kaç yıl önce.
Evet, T R T şeylerinde vardır ya eskiden hani yetmişli yıllarda T R T dizilerinde herkes kımıldamadan durur. Böyle dizi biter, <laughs> jenerik akar o sırada.
Hı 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 hı.
<laughs> Bizden hiç kimse kımıldamadan duruyorduk reklam sırasında.
Bak öyle bir tecrübe. Ay ben burada dangur dungur konuşuyorum vallahi reklam aralarında filan. İlker bana bak, sesimi sakın şey yapayım deme, açık bırakayım deme. <laughs>
Sen İlker'e iyi davran <laughs> bence. Çok kilit adam İlker.
Ve onu çok seviyorum.
Tabii Özcan Deniz de.
Nerede İlker?
Özcan da var.
Yokmuş İlker. Nerede o?
İlker evde tamam dedi sanırım sana seyrederken.
Efendim? Aa bak epeydir gel. Ben de diyorum ki sesim niye böyle kötü? <laughs> İlker yokmuş birkaç gündür de.
Harcadın sesçiyi.
<laughs>
O sesçi de seni harcamasın. Dikkat et ama şu an sesçi arkadaşımız.
Şaka yapıyorum ayol, ben İlker birazcık şey çatlak olduğu için çok seviyorum. Peki Tarık varmış artık. Tamam Tarık'cığım, sen de aynı şeyi yapıyorsun zaten. Kitap var mı yenilikte?
Yok.
<laughs> Çok kısa oldu.
<laughs> Yok yani vallahi.
<laughs>
Öyle bir itirazım da yok yani şöyle. Ee, ya ben kitabı öyle bir estikçe çıkartıyorum. En son Önemli İşler Dairesi çıkarttım.
Evet.
Emniyet istihbaratla ilgili. Ee, geçen yıl çıktı o. Ee, yeni bir şey yok. Yani bir şey var ama onu biraz daha çalışmam lazım. Ama ne zaman çalışayım ya?
Film çek.
Yeter yani. Haftada beş gün bu.
Yeter artık.
Fark yaratanlar. Bir yandan belgesel yapıyoruz. Başka programlar yapıyoruz. Zaman yok yani.
Zaman yok aynen. Peki film yapmayı düşünüyormuşsun?
Evet, onun öyle bir hayalini kuruyorum. Ben çok iyi bir film izleyicisiyim. Yani pazar günleri günde altı filme çıkıyorum. Evet, belki evde National Geographic seyretmiyorum ama film seyrediyorum. Yani açık söyleyeyim, hani televizyondan çok televizyon aletini e, film seyretmek için kullanıyorum.
Film için kullanıyorsun.
E, hayalim var ama şu anda bir iki de konuşuyoruz, acaba şunu yapsak. Bu ara sıra senaryo çalışıyorum kendi içimde. Ama daha onun zamanı gelmedi. O da insanın da böyle zamanları var ya, bir zamanı geliyor. Bir şeyin bir böyle bir hani sen hazır oluyorsun, etrafın hazır olmuyor.
Tabii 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 tabii.
O zamanın ruhu denilen bir şey var. Onu iyi yakalamak lazım. O zaman ruhu insanın da bir ruhu oluyor. O denk düştüğü zaman iyi bir şey çıkıyor. Denk düşmezse herkes için talihsiz bir şey oluyor ki bunun sanırım Türk sinemasında da son yıllarda çok örneğini görüyoruz yani.
Mm-mm. Olmuyor. Çok örneğini görüyoruz.
<laughs> İzleyiciler açısından da talihsiz bir şey oluyor.
Aynen görüyoruz. Cüneyt, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek efendim?
Çok keyifli bir sohbet yaptık. Bayağı biz normal konuşuyormuş gibi <laughs> hani biraz.
İşte bu çok tek. Twitter'da böyle olunca başımıza gelmeyen kalmıyor ama.
Aynen. Ee, Fark Yaratanlar, Cüneyt Özdemir'in yeni programı Fark Yaratanlar her cumartesi günü, ay pardon, her pazar saat, çok özür dilerim, saat on sekiz otuzda C N N Türk'te.
Pazar. Yok. Bir daha olmasın ama. <laughs>
Yok, seyredeceğim, gerçekten seyredeceğim.
Tamam.
Çünkü çok etkilendim senin söylediklerinden. İzleyicilerimiz de zaten çok mesaj atmış. Ay dur, Serdar bir daha atmış. Ne demiş?
E telefonla söylesin.
Savaş alanlarında ne hissettiğini soruyormuş.
Bir dahaki programa. Sağ ol.
<laughs> Serdar hala aynısı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Onu şimdi ne demek istediğim benim anlamıştı. Sen de anladın değil mi?
Sen anladın onu. O da değil, başka bir şey değil mi? <laughs> Magazin klişesi. Sen anladın onu.
<laughs> Sen anladın onu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Sağ ol. Sana da iyi yayınlar.